Şöyle bu iş bana göre bitmiştir. PKK bitmiştir. Çünkü tezimin arkasındayım. O yöntemler bitmiştir. Ya kendileri bunu fark ederler ya da Türkiye bitirecek zaten. Şimdi biz buna ciddi bir maliyet ödedik. Hakikaten Kemal Hoca'nın söylediği veriler çarpıcı veriler. Bu verileri bugün Türkiye ekonomisinde kaynak olarak aradığımız tutarlar olarak anlayayım. Yani bizim ekonomimiz üzerine bakın 1 trilyon dolar, 1.2 trilyon dolarlık ekonomi üzerine yazılan kırılganlık senaryosu 50 milyarlık cari açıktır. Yani <laughs> o kadar.
Değil mi?
Ve fakat o kaynakları da işte buralarda harcamak durumunda kaldık. Hatta buralardaki o mücadeleyi vermekten bizi aciz bırakmak için silah mühimmat temininde de zorlandık vesaire. Oralara kaynak harcadığımız için belki çok önce dünyanın lider drone üreticisi, SİHA üreticisi olacaktık. Bunu olamadık. Teknoloji tarafını bir miktar geride kaldık şu anda, telafi edemedik bir biçimde. Başka meseleler turizmimize saldırdı, çok ciddi saldırdı. Yani Antalya'da,
Orman yangınları.
Kızılay'da, İstiklal'de bakın terörün bütün saldırıları ekonomikti. PKK'nın en faal olduğu dönemdeki saldırılarının hedefi petrol boru hatlarıydı. Yılda 2006 idi. O yılın özelliğini biliyor musunuz? Türkiye uzun zaman Cumhurbaşkanı'nın bizzat liderlik ettiği Nabucco projesini imzalamıştı. İmzaladı. Yani Türkiye Avrupa'nın işte temin edeceği gazın merkezi olacaktı ve fakat oradan Ruslar Gürcistan'a girdi. PKK sürekli boru hatlarını bombaladı. Rusya'nın Avrupa içindeki etki ajanları dediler ki, bakın Putin'in tavrı o zaman çok farklıydı bundan. Şimdi Türkiye merkez olsun diye kendi söylüyor ama o zaman dediler ki ya Türkiye kendi enerjisini üretemiyor, nasıl merkez olur? Avrupa'da bunun, o Rusların etki ajanları Avrupa'da ciddi vardır. Bunun propagandasını yaptılar ve o gün gerçekleşmiş şey bu zamana kadar ertelendi. PKK büyük rol oynadı onda. Çok büyük.
Hocam Hollanda gaz mı üretiyor? Gazın merkezi orası şu anda.
O fiyatlama merkezi ama fiyatlama merkezi olmamız lazım.
Olsun, aynı şey demek. Borsa en az.
Tabii borsa, enerji borsası.
Fiyatlama merkezi olmamız lazım. Şöyle, PKK hep ekonomik saldırdı. Yani düşünün, biz 2006'da hakikaten dünyanın gaz merkezi olsaydık, onun sağlayacağı işte cari fazla ne anlama gelirdi? Belki o Hollanda'daki piyasa buraya taşınacaktı. İstanbul Finans Merkezi denilen şey daha evvel ortaya çıkacaktı. Ve biz finansta pazar değil artık ev sahibi olacaktık. Bizim zaten temel sorunumuz finansta ev sahibi olamayıp pazar kalmaktır. Bizi pazar bırakan unsurlardan birisi de PKK'dır.
İşte bundan artık kurtulduk. Ben bitti diyorum. Yani Trump Suriye'den çekilecek mi, çekilmeyecek? Çekildi. Bitti. O yöntemler artık yok. Artık yeni yöntemler var fakat uyanık olmamız lazım. İşte bu sürecin 15 Şubat mı sonu olur? Daha sarkar mı? Hiç zannetmiyorum. Ben Cumhurbaşkanı'nın bize vaadi var. Terörün üzerine kabus olacağız diye. Bu vaadinin tarihi de yazdı. Hadi yazdan buraya kadar sarkar. Kabul edebiliyorum, tolere ediyorum. Ama önümüzdeki yaza sarkıtamam. Yani ben de bu vaadi almış kişi olarak.
Baharla beraber değil mi hocam?
Evet, çünkü bakın işte sömestr başladı. Öğrencilerimizi gönderdik bambaşka bir iklimde. Şimdi döndüler bambaşka bir iklimde. Yani 100 yıllık mesele bir ayda oluyor. Trump'la beraber zaman da hızlandı.
Evet.
Her şey hızlandı. Biz artık Mart'a kadar falan yeterince bir pozisyon almamız gerekecek. Kabinesiyle de, iş dünyasıyla da, yeni vizyonuyla da. Bakın biraz dağılmış gibi anlayabilirsiniz ama tam meselenin üzerindeyim. Şunu söyleyeyim. Türkiye turizmde çok başarılı bir ülke. 61 milyon, 62 milyon turist getirdi. Ama onu eski bir vizyonla buraya getirdik. Bu vizyonla ileri gitmeyeceğini bize her durumda ispatlıyor. İşte Bolu'da ispatlıyor. Türk turisti ilave fatura kesilirken ispatlıyor. Başka yerde ispatlıyor.
Arap turist dövülürken ispatlıyor.
Taksicisi ispatlıyor. Artık yeni bir vizyon lazım. Türkiye sağlıkta süper başarılı bir ülke. Ama bebek katilleri çıktı. Ve sağlığın başarısından çıktı. Devlet o yoğun bakımda bütün masrafları karşıladığı için ve devlet sistemin bütün unsurlarına güvendiği için ve Türkiye sağlık sisteminde özel hastaneler üretebildiği için bu bakın şu anda bizi izleyenler evinin kapısından çıksın 5. dakikada doktor görür. Bu inanılmaz bir gelişmişlik Turgay Güler. Bizi izleyenler evinin kapısından çıksın 5. dakikada bir zincir markete girer. Zincir marketleri biz buraya getirdik ama buradan sonra gitmeyecek belli oluyor. Yeni bir vizyon lazım. İşte o yeni vizyonumuzu da baltalayan şey bizim terör. Bu bittiği anda o Türkiye yüzyılı denen, Türkiye vizyonu denen şey var olacak.
İşte o yüzden hocam kuluçka yuvaları burası ya. Suriye ve Irak. Onun için buralara operasyon hemen şart.
Ezelden beri burasıydı. Yani Esad'ın gitmesi, PKK'nın gitmesi demek baba tabii.
Yok, bir ara bizde de vardı kuluçka yuvaları.
Ama burada ezelden beri vardı. Yani Esad'ın babası bunu halt etti.
Tabii başı buradaydı zaten biliyorsunuz.
Şimdi şunu söylüyorum. Bize yeni bir vizyon lazım. Mesela biz özel eğitimde çok başarılıyız. Ama herkes şikayet ediyor. Çünkü eski vizyonla geldik buraya kadar. Buradan sonra zorladığımızda artık gitmeyecek. Bakın 15 bin mağazalı zincir market var. Emin olun o zincir market 30 bin mağazaya ulaşsın çok büyük sorun yaşarız.
Çünkü o vizyonla oraya götürmememiz lazım. Şimdi Türkiye'yi 2 trilyon dolarlara, 2,5 trilyon dolarlara götüreceğiz biz. Bugünün rakamlarıyla söylüyorum. Bunu Cumhurbaşkanımız kızıl elma olarak önümüze koydu. İlk defa 2050 adına bir vizyon sahibi olduk. Dedi ki ilk 10 ekonomi arasında olacağız 2050'de. Bu IMF'in, Dünya Bankası'nın, PwC'nin, Carnegie'nin falan ileri tahmin yapan bütün kurumların, OECD'nin dahil öngörüsüydü. Türkiye'yi 2050 itibariyle ilk 10 ekonomi arasında görüyorlardı.
O zaman ekonomi yönetimi vizyonu da değişecek.
Tabii zaten o finansta bizi pazar yapan zihniyetin buradan uzaklaşması lazım ve finansta bizi ev sahibi olarak konumlandıracak bir karakter lazım. İşte şimdi o tahminleri içselleştirdik ve hedef olarak koyduk. Bakın bizim 2050'de döneceğimiz ilk 10'a biz ne zaman sahiptik biliyor musun? Türkiye ilk 10 ekonomi arasındaydı. Ne zaman sence? Bir tahmin yap.
2009 8.
Yok. 1960 darbesi olduğunda Türkiye ilk 10 ekonomi arasındaydı.
Ha, ondan sonra gümledi.
Evet. Biz dünyanın ilk 3 ekonomi...
Pardon ya, ben özür diliyorum. Soruyu yanlış anladım. O yüzden yanlış cevap verdim. Evet, o meşhur hikayedir o zaten.
Evet. Biz dünyanın ilk 3 ekonomisinden birisinin varisiyiz. Osmanlı uzun yıllar tarih boyunca dünyanın ilk 3 ekonomisi arasında kaldı. Belki dönem dönem birinci de olmuştur. Raporlamalar çok sağlıklı değil. Ve fakat 60'ta biz ilk 10'daydık ya da 11.ydik Dünya Bankası'na göre. Ve 100 yıl kaybettik. Bu 100 yılı bize kaybettiren iki unsur var. Birisi darbeler, diğeri de terör. Eğer 2050'de biz ilk 10'a geri döneceksek işte ancak o 100 yılı telafi etmiş olacağız. Diyorlar ya darbeler 10 sene kaybettiriyor falan. Değil, darbeler 100 sene kaybettirdi bize.
Ya şöyle düşünsene.
Terörle birleştiğinde
2013'ten 2016'ya kadar ya 3 yılda canımız çıktı.
evet.
Ya ekonomik olarak ya trilyon dolarlar ya. Gezisi, 17-25'i, 15 Temmuz'u.
Hala maliyetine kat.
Hala maliyet.
28 Şubat'ın hala maliyetine kat.
Maliyet.
28 Şubat'tan önce Türkiye'nin cari açığı yoktur. Orada 70 milyar dolar hortumlandı o operasyonda. Biliyorsunuz general tanıdığınız olduğunda işte o özelleştirmeler falan.
Tabii tabii.
Şeydeki otel dahil. Kartalkaya'daki otel dahil özelleştirme oteli. <laughs> O dönemde 70 milyar doları hortumlandı Türkiye'nin.
Rantiyeciler.
Ekonomimiz sadece 270 milyar dolardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.